Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, Granny'den kaçma oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorum. E, müsabakalarım olduğu için bayağıdır musa şu video çekmediğimden kaynaklı oluyor. Ben hemen şuradan Granny abimiz nerede? Ben şuradan kıyafet alayım. Nereden alınıyor bu arada kıyafet? Bu ne lan böyle? Şuradan alınıyor arkadaşlar. Bakayım. Buradan alınıyormuş arkadaşlar. Burada ne var? Buraya girilemiyormuş arkadaşlar. yüz Robux istiyor. Bazı adamlar giriyor. Ben de o yüzden bunu seçeyim. Gizli ajan. Çok kötü olmadı mı? Bu ara ekran dondu. Heh. Evet arkadaşlar, şu anda giyindik arkadaşlar. Ve Granny'yi bekleyeceğiz arkadaşlar. Granny nerede acaba? Bu iki yüz Robux'muş. Bir de kafamıza şunu takalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakalım arkadaşlar, Granny nerede? Hemen şuradan bakalım. Bu da üç yüz elli Robux'muş. Bakalım arkadaşlar. Aha arkadaşlar, Granny arkadaşlar. Bir de Granny arkadaşlar çok hızlı koşma özelliği var. Bu insanlardan bile çok hızlı koşabiliyor arkadaşlar. Bayağı hızlı koşabiliyor. Ben çünkü bir kez beni kovaladı, altıma ettim arkadaşlar. Çok hızlı koşma yeteneği var Granny'nin. Arkadaşlar gelin bakalım bakalım. Bakın abi, abi bak iki, iki dakikada o kadar hızlı öldürüyor ki, o kadar hızlı öldürüyor ki. Bayağı hızlı öldürüyor. Bak şimdi bana gelecek. Bak abi bak, çok korkutucu. Abi bak, tırmanamıyorum, görüyor musun? Abi çok şey işte, Granny bayağı şey hızlı, bayağı hızlı yapmışlar. Oyunun refleksini falan filan bayağı hızlı yapmışlar abi. Hızlı yapınca ben bir şey yapamam ki oğlum adama. Adam çok hızlı arkadaşlar. Ben de şu beyazdan alayım. <laughs> Şimdi gitmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakalım nerede? Arkadaşlar şuradan bakınca. Hmm. Neyse yok. Anam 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 anam. Orada küçük enişteyi gördüm. Gel gel gel. Gel bile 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 bile. Ana şunun bakışa bak. Dın dın. Dın dın. Ha. Ulan üstten vuruyor. Şerefsize bak. Ağzına bak. Ağzına soktuğumun. Çok tehlikeli o. Şuradan da çıkalım arkadaşlar. Aa, aa, abi çok kafasını bir de arkadaşlar şeye atmış geriye doğru. Aha, burada daha güzel şeyler var. Bu ne? Bu ne? Bu ne ne?
Türk yok mu lan bu hiç oyunda? Evet arkadaşlar şimdi atla. Atla, atlamıyor lan. Atlamıyor lan. Aha. Hiçbir şey yok şu anda burada. Ee, hiçbir şey yok ki. Bak ben nasıl kovalıyor adamları. Şerro'ya bak, Şerro'ya. Lan böyle sen adamları nasıl kovalarsın ha? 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 Ha sen adamları nasıl üç yüz doksan beş lan cüce bok seni. Abi bunu nike kill öldürüyor Granny'yi. Lan oğlum senin fişeğin ne yarar Granny'ye? Deli ettik adamı. Döndür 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 döndür. Ananın amım benim peşimde abi, hep adamlar yüzünden benim peşime geldi. Cücük kadar boyum var. Hihi. Aşağı doğru in. İnme inme. Aa çok iyi değil mi lan? Aa biz şimdi nereye gireyim? Aa karşı binaya geçmem lazım. Çabuk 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 karşı binaya geçmem lazım. Granny onları kovalarken ben de karşı binaya geçeceğim. Şuradan kendime iskelet kostümü alayım bari. Nerede lan? Lan bir çıkamıyorum ya. Bir çıkamıyorum ya. Aha iskelet burada. <laughs> Boy. <laughs> Tam tipsizin teki oldum. Vallahi billahi tam tipsizin teki oldum. Dur lan nasılmış o? Aha. Bu ne lan, çok hızlı abi bu. Gel kovala gel. Gel gel. Gel gel. Gel bile. Gel. Aha! Arkadaşlar dön dolaş dön dolaş. Granny'nin kafa gitsin. Granny artık abi bir de o bir oynatıcı oyuncu olsa daha iyi olurdu. Yani yenmemiz daha güzel olurdu. Normal koşmamız böyle. Gel bakayım sen buraya. Birader sen hayırdır? Birader sen nereye gittik lan biz şimdi? Dın dın öldük arkadaşlar. Üf ya. Aha karaktere bak. Karakterine soktum onu Hakan. Ama arkadaşlar böyle değil tabii karakterim. Bundan daha da değişik.
Bakayım elimiz. Aha, bununla daha güzel şeyler yapabilirim. Ananın amı. Hayır lan, güçlendir. Hayır, koş. Kırarım. Aa, dur lan lan dur dur. Buga girdi abi. İskelet yaptım arkadaşlar kendimi. İskelet yaptım. Kafama ne taksam? Bunu takacağım abi. Kafam bunu takmayacağım da. Baya hızlı sanırım. Oo. Haydi uçalım diyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Tam isabet. Aslanım be. Ha aslanım o kadar iyi at. Arkadaşlar şimdi tarihin en iyi atlayışını yaptık yani. <laughs> Şaka lan şaka. Gül diye. Şimdi Granny arkadaşlar üstten bakacağız. Aa, arkadaşlar cinler tepesine gelmiş. Ya bakayım sen. Lan sen adamlarımı vuruyorsun. He? Teyzen, baban, ablan, teyzen doğurmuş da senin an, ablan Amerika'da mı ölmüş he? Saygılı sevgili ağzına soktuğumun o kanlı ağzına sokayım ben senin. Geri zekalı deniyor. Almış sopasını bükmüş. Almış bükmüş karalamış teyzesini siyah dişleriyle. Geriye gelmiş jimnastik yapan. Jimnastikçiye bak ya. Gel bakayım, gel gel gel. Abi en yükseğe zıplayacağız. bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Aha, havada arkadaşlar yürüyoruz. Havada yürümek arkadaşlar bizim işimizdir. Bir de kara dişli Granny'nin. Tövbe estağfurullah, dalga geçmeyelim. Atla baby, atla. Abi en yükseğe atlasana ya. Bu da o kadar gıcık bir şey ki. Ana kıza yerden almış lan. Ablacım gel. Benim bu kadar ben ben trollendim mi şimdi? Ben trollendim mi şimdi? Ben bunu diyorum. Ananın ebesi Granny. Ananın ebesi kanlı dişine sokarım ha. Hayır bırak lan benim, bırak peşimi, bırak bırak. Geri zekalı, daha kaç metre uçacaksın? Bak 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 ağza bak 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 bak. Aşağı bak, dur. Bak. Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kışkırtma. Hihi.
Aha. Arkadaşlar böyle yapayım da kafası donsun. Lan gitsene baş belası. Hihi. Hihi. Koş koş koş. Aa, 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 hihi. Aa, bırak beni, bırak bırak artık bırak. Ne istiyor? Arkadaşlar Granny benim baş belam oldu resmen. Aha ben de buradan bakayım. Amuzittin kıllı bacaklı iskelet kafa. Evet üste tırmanacağız arkadaşlar. Üste tırmanmaya çalışacağız ama yol yok. Hayda. Yol yok arkadaşlar. Haydi. Of of ah Hakan ah. Ah ah Hakan ah. Beni seven bir kimse olmadı. Dın dın. Arkadaşlar Türkiye şapkamızı giydik ve arkadaşlar biz Allah'tan korkmuyoruz. O yüzden Granny'den de korkmayacağız, gel. Türkiye'ler ölümü sever. Hay diline sokayım. Bu nasıl bir dil? Ağzını böyle yapmış geri geri. Nasıl bir dil lan? Aha, şimdi Granny arkadaşlar deli edeceğim. Pislik yapacağım. Granny gel abicim, gel gel. Gel. Öbürküler Ukra ay diyorum ya. Öbürküler Amerikalılar, Rusyalar, Yunanistanlar, Bulgaristanlar, Hırvatistanlar gibi kaçıyor ama biz Türkiye'yiz. Ama biz Türkiye'yiz, kaçmayacağız. Arkadaşlar. Şuradan ışınlanınca atlıyor muyuz lan? Ama var ya bunların hepsi Rusyalıdır, Çinlidir, Çinçondur, Japonyalıdır, Güney Korelidir, Yunanistanlıdır ama bunlar oğlum Yunanistan, İran, Hindistan, Hırvatistan falan filandır büyük ihtimalle ama biz Türk olduğumuz için kaçmayacağız. Gel. Gel vur oğlum. Onlar ölümden korkar ama biz korkmayız arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, etek giymiş bir
Video mu çekiyorsun?
adam gördük. Bakın burada, bakın, bakın burada ne gördüm bacım. Amira. Gel bili bil bili bil bili bil bil bili bil bili bil bili bil. Aha burada ne gördüm? Bir Granny. Gel Granny, gel Granny. Arkadaşlar artık Doberman akımını bitirelim. Yeni akım çıkaralım. Gel Granny, gel Granny, gel Granny gel. Sopanı alayım, o kanlı ağzına sokayım, gel gel. Lan tamam lan, yanlışlık yaptık. Kaçma oğlum, kaçma. Kaçma. Senin var ya, senin var ya. Gel sen gel.
Aha, buradan bir de emojiler varmış. Hi, şimdi anladım. Bak şöyle yapayım da Granny benden biraz tırsın. Granny sen şimdi birazdan ağlarsın ama ben böyle yaparsam değil mi? Oo, biraz sinirli gözüktük arkadaşlar. Gel bakayım sen Granny. Gel gel, burada bekliyor. Dın dın. Bir bacak geride, bir bacak önde arkadaşlar. Türkiye'nin ölüşü dın dın. Neyse artık abi ben normal şeyimle devam edeceğim ya. Yüzümü de siyah yapmışım. Ne ara yaptım? Altın şeyden mi aldık lan? Beleş miydi yoksa? Uy, beleş bir yerden almışız arkadaşlar. Altın çok iyi bir şey. Ya bismillah ya Allah. Ana ben şu karşı binaya atlayacağım da atlayamıyorum işte. Ya Allah bismillah. Gel lan gel gel. Gel lan. Gel lan gel gel. Sen kimsin de büyüksün ha sen. Gel bismillah gel bismillah. Abi arkamdaki ateş güzel olmuş mu arkadaşlar? Yoruma atabilir misiniz arkamdaki ateş? Bir de bunun mor ateşlisi var istiyorsanız. Gösterebilirim size. Yüzüm görünmedi dındınt. Dındınt. Şimdi şimdi atlayacağız aşağı. Atladık, şu anda kendimizin içine girdik ya. Kendimiz şu anda kendimi böyle görebiliyorum ve şuradan bir şekil oluşturabilirim. Çok şey oldu lan son damgada. Aha elimizde şey var. Dındınt. Böyle görsem daha iyi olur. Bekle.
Ama ben öğretmen olmak istiyorum.
Bakayım bakayım. Benim bu telefon bazen bu sıkıntılara giriyordu.
Ama bu açılıyor.
Şimdi üste çıkacağız. Granny de yok, kaybolmuş. Bu kim lan böyle? Ah çık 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 çık. Hmm, buradan da çık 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 çık. Telefon karıştı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoyu kapıyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.